Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi, yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kadem eylesin. Kalplerimizi imandan sonra, hidayetten sonra dalalete düşmekten, sapıtmaktan, şaşmaktan, kaymaktan muhafaza eylesin. Cümlemize Kur'an ve sünnet istikametinde bir hayat yaşamayı, iman ve şehadet üzere de huzuruna varmayı nasip eylesin diyelim. İsrâ suresinin son iki ayeti kerimesini bugün inşallah konuşalım. Cenab-ı Hak konuştuklarımızdan, dinlediklerimizden istifade edip hayata geçirmeyi, yaşamayı, Kur'an'ın tarif ettiği müminlerden olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul id'ullah ev id'ur rahman eyyemma ted'u felehul esma'ul husna ve la techhar bi salatike ve la tuhafit biha vebtegi beyne zâlike sebîlâ. Sadakallahul azim. Kul id'ullah, ey Habibim, Allah de, Allah'a dua et. Evid'ur Rahman ya da Rahman'a dua et. Rahman de. Eyyemma ted'u, hangisine dua eder, yalvarır, yakarır, hangisini söylersen felehul esmaul husna, Esma-i Hüsna, güzel isimler Allah Azze ve Celle'nindir. Ve la techhar bi salatike, namazında sesini çok cehri, aleni, aşikare yükseltme. Ve la tuhafit biha, böyle çok da kısma. Vebtegi beyne zâlike sebîlâ, bu ikisinin ortasında bir vasat okuyuşla yol bul. Sadakallahul azim. Ayetin mealini arz etmeye çalıştık.
Efendimiz'e Cenab-ı Hak ister Allah de, ister Rahman de, ister Allah adıyla dua et, ister Rahman adıyla dua et. Neticede Esma-i Hüsna'dan hangisiyle Allah'a yalvarır, yakarırsan Cenab-ı Hak o dualara icabet edendir. Esma-i Hüsna, güzel isimler Allah Teala'nındır. Yani Allah'ın güzel isimleri var. Bu ayetin nüzulüyle alakalı denilir ki Mekke müşrikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın açığını arıyorlar. Yani bir şey söylese de onu yalanlasak, onu boşa çıkarsak, aha işte bak diyebileceğimiz malzeme arıyorlar. Böyle toplanmışlar, bir tanesi geldi. Buldum dedi, buldum. Muhammed'in bir açığını buldum. Nedir? Muhammed bize ne diyor? Allah birdir diyor, değil mi? Tevhide çağrı yapıyor. Ondan başka ilah olmadığını ortaya koyuyor, iddia ediyor. Ama Muhammed hem Allah'a hem de Rahman denilen birine dua ediyor. Dualarında Rahman ve Allah, yani iki tane ilaha dua ediyor. Dolayısıyla yani hani tevhid, hani bir tane ilah vardı, öyle iddia etmeye, sözüm ona açığını aramaya çalışanlara Cenab-ı Hak cevaben, Habibim de ki Rahman da ben, Rahim de ben. Allah'ın doksan dokuz Esma-i Hüsnası var bizim bildiğimiz. Onun haricinde Efendimiz'den rivayet edilen hadis-i şeriflerde Cenab-ı Hakk'ın ne kadar esması var ancak kendi zatı bilir. Dolayısıyla ister Allah deyin, Allah ismiyle dua edin, ister Rahman deyin, isterse başka ismiyle Allah'a dua edin. Yeter ki o isimler Allah'ın isimlerinden, esmasından olsun. Esma-i Hüsna Allah Teala'nın aynı zamanda sıfatları. Yani biz Allah Teala'yı tanımak için esmasına bakarız. Allah Azze ve Celle sıfatlarıyla nasıl bir Allah'tır? Rahmandır. Ne demek Rahman? Yarattıklarına merhamet edendir. Rahim'dir. Ne demek Rahim? Ahirette sadece müminlere merhamet edecek olandır. El-Melik, El-Kuddus, El-Selam, El-Mümin, El-Müheymin ila ahir. Bütün bu esması ile biz Allah Teala'yı tanırız. Her mümin Allah Azze ve Celle'nin bu esmasını bilmeli mi? Ve inandığı Rabbini tanımak istiyorsa, ben nasıl bir Allah'a iman ettim? E benim Rabbim Melik'tir, Kuddüs'tür, Müheymin'dir, Aziz'dir, Cebbar'dır. Bunlarla Allah Azze ve Celle tanınır.
Her bir ismin ayrı tecellileri var, ayrı sırları, hikmetleri var. Her bir ismiyle Allah'a dua edilebilmekte. Ama Allah Teala'ya ait olmayan başka isimleri Allah'a atfederek, haşa Allah'tan ona ait olmayan bir ismiyle bahsedip, mesela güncel olması hasebiyle Tanrı Allah'ın Esma-i Hüsna'sından mıdır? Değildir. Efendimizin haber verdiği o Esma-i Hüsna'nın dışında kalan Allah'ın isimleri var. Onlardan mıdır? Değildir. E o zaman Allah'a ait olmayan bir ismi Allah'a izafe etmek, ithaf etmek haşa ve kella. Öyle de bir hakkınız, böyle de bir haddiniz yok. Dolayısıyla Allah'a Tanrı denir mi? Denmez. Allah Tanrı mıdır? Değildir. Tanrı Allah mıdır? Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi Allah Tanrı'nın belasını versin. Sizi Tanrınız korusun, bizi Allah korur. Yani espriyle karışık verdiği cevabında ifade ettiği üzere Tanrı bizim Allah'ımız değil. Allah'ın Tanrı diye de bir ismi yok. Dolayısıyla Tanrı birilerinin ilahı olabilir, kutsalı değeri olabilir ama bir müminin Allah Azze ve Celle için böyle bir ifade, böyle bir isim zikretmesi caiz de değildir, uygun da değildir. Evet. Sonrasında Cenab-ı Hak ve la techer bi salatike, namazda sesini çok yükseltme. Yani böyle çok yüksek sesle kıraat yaparak namaz kılma, sesini çok kısarak da namaz kılma. İkisinin ortasını bul. Bu ayetin nazil olduğu dönemde Mekke'de Allah Resulü Aleyhisselam namaz peygamberliğin ilk gününden itibaren var ama farz kılınması Miraç'la. Allah Resulü sahabeye namaz kıldırıyordu, namaz kılıyordu sabah ve akşam olmak üzere. Namazın ilk farz kılındığı o beş vakit dönemlerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öğle ve ikindide de kıraati cehri yapıyor. Yani alenen, aşikare kıraatte bulunuyordu. Tabi öğle ve ikindi vaktinde Kabe'nin etrafı ya da Mekke-i Mükerreme insan dolmuş. Ebu Cehiller Allah Resulü'nün yüksek sesle Kur'an okumasını sabote ediyorlardı. Rahatsız oluyorlardı. Kur'an'ı bastırmak adına seslerini yükseltiyorlardı. Çalgı ile, çengi ile Allah Resulü'nün mübarek ağzından çıkacak Kur'an sesini kısmaya çalışıyorlardı. Dolayısıyla Cenab-ı Hak da Efendimiz'e yani sesini çok yükseltme, Kısmada. Yani sesini yükselterek kılacak olduğu namaz var, sesini kısarak kılacak olduğu namaz var. Öğle ve ikindide kıraati açıktan yapma ama sabah, akşam ve yatsıda kıraati açıktan cehri alenen yapabilirsin manasına. Çünkü sabah, akşam, yatsı Ebu Cehil'lerin ortalıkta olmadığı, dolayısıyla senin kıraatini duyamayacakları, rahatsız olamayacakları ve seni sabote edemeyecekleri vakitler, o vakitlerin namazlarında kıraati cehri yaparsın, öğle ikindi namazında kıraati hafi, gizliden birileri duyup rahatsız olmasınlar ya da birileri duyup da Kur'an'ı gölgede bırakmak adına gürültü, patırdı yapmasınlar. Çünkü Kur'an birilerini rahatsız ediyordu. Öyle diyor ya Cenab-ı Hak: وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ. O günün kafirleri ne diyorlardı? Kur'an'ı dinlemeyin diyorlardı. وَالْغَوْا ف۪يهِ. O Kur'an okunduğu zaman onu bastıracak gürültü patırtı yapın diyorlardı. Ebu Cehiller, Mekke müşrikleri Kur'an okunduğu zaman ondan daha büyük gürültü çıkartarak Kur'an'ın sesini bastırmaya çalışıyorlardı. Ellerindeki imkanlarla Kur'an'ı sabote etmek, yasaklamak, sesini kısmak ta o günden başladı. Bugüne kadar aynı zihniyet ellerinde imkan, güç bulduklarında Kur'an'ı susturmak, Kur'an'ın sesini kısmak, Kur'an'ı sabote etmek, Kur'an'ı yasaklamak adına ellerinden geleni her dönem yaptılar. Bize çok uzak değil, şöyle yakın, unutmamak adına başımızı şöyle biraz geriye çevirdiğimizde bu memlekette de Kur'an'ın okunmasının yasaklandığı günleri de hatırlayalım, unutmayalım. Allah demenin, Allahu Ekber demenin, Elif, B, T, S demenin yasak olduğu zihniyet aynı zihniyet. O gün Kur'an'ı peygamber okurken, sahabe okurken rahatsız olanlar asırlar sonra yine aynı Kur'an'dan rahatsız oldular. Kur'an'ı yasaklamak adına, susturmak adına ellerinden geleni yaptılar. Yeri geldi bir cümle söyleyeyim. bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz elli on sekiz sene Allahu Ekber demek yasaktı. Hikaye masal değil. Yaşı müsait olanlar hatırlar. bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz kırk dokuz Allah'ın evine, Kabe'ye, Beytullah'a gitmenin, hacca gitmenin yasak olduğu günleri bu ümmet gördü, yaşadı. Allah o günleri bir daha yaşatmasın istiyorsak o zihniyete karşı uyanık olmak, mecburiyetindeyiz. O yüzden bunları hatırlatıyoruz. Cenab-ı Hak da o günün şartlarında Mekke'de peygamber ve sahabenin imkanı gücü yok. O zaman rahatsız etmeyin bu gavurları, ellerindeki imkanlarla Kur'an'ı susturmaya kalkmasınlar. Siz öğle ve ikindide kıraati yüksek sesle yapmayın diyor. Ama bu ayet aynı zamanda namazın dışında da Kur'an tilavetinin ya da namazın dışındaki Allah'ı zikretmenin de ölçüsünü ortaya koyan bir ayettir der ulema. Kur'an nasıl okunmalı? Allah nasıl zikredilmeli? Ne çok yüksek sesle ne de çok kısık sesle. Denilir ki Allah Resulü Aleyhisselam Mescid-i Saadet'e girdiğinde Hazreti Ebu Bekir Kur'an okuyordu ama nasıl? Sessiz, sesi çıkmıyor. Hazreti Ömer de Kur'an okuyor. O nasıl okuyor? Mescid inliyor. Efendimiz soruyor Ebu Bekir'e de Ömer'e de, sen niye böyle okuyorsun? O da sen niye böyle okuyorsun? Cevap, her şeyi duyan, işiten, bilen Allah Azze ve Celle benim içimden, kalbimden geçirdiklerimi, bu sessiz tilavetimi Allah duyuyor mu? Ben ona duyurduktan sonra başkaları duymasa ne olur? Ebu Bekir'in cevabı, Ömer'in cevabı radıyallahu anh, İstiyorum ki Kur'an'ı yüksek sesle okuyarak şeytanları rahatsız edeyim. Bir de gaflet içinde uyuyanlar varsa bu sesimle onları uyandırayım. Bu ayet onlara da diyor ki ya Ebu Bekir sen sesinin tonajını biraz artır, ya Ömer sen de sesini biraz azalt. Dolayısıyla Kur'an okurken, Allah derken, zikrederken bağırmak, çağırmak ya da böyle hepten içe kapanmak, bu ikisinin ortasını bulun Allah diyor Azze ve Celle. Yeri geldi söyleyelim şimdi, hani zikir, eyvallah, Kur'an okumak da zikir, namaz kılmak da zikir. En büyük zikir namaz. Allah Azze ve Celle Kur'an'da öyle diyor. Akimu salate li zikri. Beni zikretmek için namaz kılın diyor. Namazda nasıl kıraat edileceğinin ölçüsünü koyan Allah. Namazın dışındaki zikirde de ölçülü olmayı emreder diyor ulema. Yani sessiz zikir, kimseyi rahatsız etmeden kalbi hafi zikir, eyvallah. Sesli zikir, cehri zikir, ona da eyvallah ama ifrat ve tefritten kaçınmak suretiyle. İslam'da aşırılık yok. Yani çok uçlarda ya da çok gerilerde, ikisine de İslam karşı. Çok ileride olmaya da çok geride kalmaya da, imanda da, amelde de, yaşantıda da ifrata ve tefride İslam karşıdır. İtidalli, orta yollu olmayı emretmektedir.
Allah'ı zikrederken de öyle ifrada kaçarcasına tenkit etmek için demiyorum ama bir hakikatin tespiti için, hani böyle bazen görüyoruz, birilerinin de alay konusu oluyor değil mi? Birileri zikir yapıyorlar ama nasıl zikrediyorlar? Altına koy oyun havasını, altına koy kemenceyi, zannedersin ki halay çekiyorlar. Zannedersin ki davul zurna kemençe eşliğinde tepiniyorlar. Ama halbuki belki Allah diyorlar, zikrediyorlar. Böyle halay çeker gibi, oyun oynar gibi, raks eder gibi Allah demenin uygun olmadığına işarettir bu ayetler ulema. Ha bir insan zikrederken Mevlana gibi dönmesi, cezbe halindeyken, vecd halindeyken işte bazı hareketler, bazı kendinden geçerek yaptıklarına elbette ki kimse bir şey demez ama o vecd halinde, o halde cezbe halindeyken yapılırsa tamam. Ama sen bunu ritüel haline getirirsen, gel arkadaş efendim hep beraber horon oynar, halay çeker gibi şimdi zikredelim. Böyle bir zikir İslam'ın tasvip ettiği, selefin yaptığı bir zikir çeşidi efendim değildir diyelim, daha ötesini karıştırmayalım. Her işte itidal, orta yolu emreden din, imanda da amelde de. Bugün mesela itikaden öyle görüşler var. Ne yapsan dinden çıkarsın onlara göre. Herkesi tekfir ediyorlar. Onu yaptın kafir oldun. Bunu dedin küfre düştün. Öyle baktın efendim sen zaten mürtetsin. Bir de öyle görüş var. Onlara göre de ne yapsan kafir olmazsın. Her türlü taviz verilebilir ama dinden çıkma. Bu ikisi de yok. Öyle herkesi tekfir etmek de yok. Bu kadar geniş bir itikada sahip olmak da yok. İtidal üzere. O yüzden ehl-i sünnet vel cemaat diyoruz biz. Her türlü aşırılıktan uzak. Amel noktasında da aşırılıktan uzak. Mesela sahabe aralarında konuşuyorlar. Biri dedi ki ben dedi Rabbimin rızasını kazanmak adına bundan sonra geceleri hiç uyumayacağım dedi. Öteki dedi ki ben de Allah'ı razı etmek için bundan sonra evlenmeyeceğim dedi. E beriki dedi ki ben de bundan sonra her gün oruç tutacağım dedi. Allah rızası için. Efendimiz Aleyhisselam geldi yanlarına, ne konuşuyordunuz? Dediler ya Resulallah böyle böyle. Efendimiz buyurdu ki onlara, ya siz benden daha mübarek misiniz yani? Yani siz haşa peygamberden daha güzel kulluk yapabilir misiniz? Ben dedi bak gecenin bir kısmında kalkarım, hanımlarımla beraber olurum, bir kısmında uyur istirahat ederim, bir kısmında ibadet ederim. Öyle sabaha kadar ibadet etmem.
Hanımın da hakkı var, bedenimin de bende hakkı var. Bazen oruç tutarım, bazen iftar ederim. Halbuki benim bedenim, gücüm sizden çok daha fazla olmasına rağmen. Bak ben evlendim diyor Efendimiz. Yani dolayısıyla evlenmek Allah'a kulluğa mani olsaydı peygamber evlenmezdi. E siz benden daha mı takva yaşayacaksınız? Haşa. Aşırılıktan uzak durun diyor. Dini hayatınızda da, dünyevi hayatınızda da. Yahudiler ahireti cepte gördüler. Ahiret garanti dediler. Len temessenen naru illa eyyâmen ma'dudat. Yani biz cehenneme girmeyeceğiz dediler. Ama velev ki girecek olsak bile öyle sayılı birkaç gün girer çıkarız dediler. Cennet bizim için dediler. E cenneti garantiledikleri için de dünyadan da alabildiklerine, nasiplerini almak için hep dünya için yaşar Yahudi zihniyeti. Hristiyanların da bir kısmında ruhbanlık var. Onlar da sözüm ona ahireti kazanmak adına dünyadan vazgeçti. El etek çektiler. İşte papazları evlenmezler, rahibeleri evlenmezler. Dünya işlerinden uzak dururlar. Kendilerini havraya, kiliseye efendim hapsederler. Münzevi bir hayat yaşarlar sözüm ona. Efendimiz sahabeye ne buyuruyor? Siz ne Yahudi gibi ne Hristiyanların ruhbanları gibi, ne sadece dünya için ne sadece ahiret için, dünya için de ahiret için de dengeli bir hayat yaşamak, itidal üzere orta yollu bir hayat yaşamak durumundayız. Dolayısıyla Kur'an'ı tilavet ederken de, zikrederken de, namaz kılarken de aşırılıktan uzak, ne çok yüksek sesle bağırarak, öyle bazen görüyoruz mesela değil mi? Kur'an mı okuyor? Yoksa Kur'an'a eziyet mi ediyor? Öyle bağırıyor, öyle bağırıyor. Ne bağırıyorsun mübarek adam? Kur'an okuyorsun ya. Efendimiz bugün sahabeden böyle birini görüyor. Allah diyor, zikrediyor ama sesi arşa çıkıyor. Efendimiz dedi ona ne bağırıyorsun dedi. Sen uzakta birine, gayip olan, duymayan, sağır olan birine bağırmıyorsun dedi ya. Yani sözüm ona zikretme, Kur'an okumak böyle yüksek seslerle feryat-ı figan etmeyi gerektirmez. İtidal üzere orta yollu Kur'an tilavetinden bahsediyor ayeti kerime. Son ayeti okuyalım da İsrâ suresini bitirelim. Ve kulilhamdülillah, Habibim de ki hamd Allah içindir. Hamd Allah'a mahsustur. Bununla alakalı çok şey söyledik geçmişte ama yeri geldi bir şey daha söyleyelim. Musa Aleyhisselam Allah Teala'ya münacatında dedi ki Ya Rab, Adem babamızı kudretinle yarattın. Ona ruhundan üfledin. Sonra meleklerine ona secde ettirdin. Sonra onu cennetine yerleştirdin. Sonra cennette emir tutamayıp dünyaya indirdin. Dünyaya indirdikten sonra da tevbe etti, tevbesini kabul ettin. Yani Adem'e ne kadar büyük nimetler verdin, ikramda bulundun demek istiyor Musa Aleyhisselam. Peki sen bunları Adem'e yaptın da karşılığında o nasıl teşekkür etti sana ya Rabbi? Mevla Teala buyurdu ki ya Musa, ben Adem'e bu dediklerini yaptım, karşılığında Adem bana Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedi. Allah'ın kuluna ikram ettiği nimetlerin karşılığında kulun elhamdülillah demesi o nimetlerden daha üstün, daha güzel bir nimettir diyor Efendimiz. Yani Allah dünyayı sana verse, dünya bir adamın olsa nasıl bir nimete sahip olmaktır? Bu nimetten daha üstünü o nimetlere karşı elhamdülillah diyebilmektir. Allah'a hamd etmek. Yani bütün senalar, övgüler, şükürler, teşekkürler, iltifatlar Allah'ım sana aittir. Habibimdeki bütün hamdler Allah'a mahsustur. Nasıl bir Allah'a? اَلَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا. Veled edinmeyen, çocuk edinmeyen, çocuğu olmayan Allah. Allah kendini nasıl takdim ediyor kullarına? Nasıl bir Allah'a hamd etmeli? Çocuk sahibi olmaktan münezzeh olan. Hristiyanlar ne dediler? İsa Allah'ın oğludur. Yahudiler ne dediler? Üzeyir Allah'ın oğludur. Mekkeliler ne dediler? Melekler Allah'ın kızlarıdır. Bak Allah'a inanıyorlar bunların hepsi. Mekkeliler de Allah diyor, Hristiyanlar da Allah diyor, Yahudiler de Allah diyor. Ama sizin Allah'ınız onların Allah'ı gibi haşa bir Allah değil. Allah nasıl Allah? Lem yelid ve lem yuled. Doğmamış ve doğurmamış olan bir Allah. Evlat sahibi olmaktan, eş sahibi olmaktan münezzeh olan bir Allah'a hamd edin. Başka iki, ve lem yekun lehu şerikun fil mulki, mülkünde ortağı olmayan Allah. Üç özelliğinden bahsediyor Mevla. Kendini takdim ediyor. Çocuğu olmayan Allah, mülkünde ortağı olmayan Allah. Ha bu mülkü yaratırken Allah birinden yardım aldı mı? Mülkünün yaratılmasında, idamesinde, yaşatılmasında ortağı var mı Allah'ın?
Hükmünde de ortağım yok Allah diyor. Buyruğumda da, kanunlarımda, ilkelerimde, yasalarımda da ortağım yok benim diyor Allah. Mülk benimdir. Bu mülkte tek söz sahibi, buyruk sahibi, hüküm sahibi benim diyor Allah. Üç, velem yeküllehu veliyyü minezzülli, acziyetinden, zilletinden dolayı haşa birinin yardımına ihtiyacı olmayan Allahu Samet diyoruz değil mi? Allah Samet'tir, hiç kimseye ihtiyacı olmayandır. Hiçbir şeye muhtaç olmayan ama varlığın kendisine muhtaç olduğu Allah. Mülkün tek sahibi, mülkünde yegane egemenliğin, hakimiyetin kendisine ait olduğu Allah, çocuk sahibi olmaktan, haşa böyle eksiklikten münezzeh olan Allah, o Allah'a hamdolsun. Hamd aynı zamanda son cümlem, Allah'a itaat etmek, teslim olmanın adıdır. Ve sonunda Cenab-ı Hak ve kebbirhu tekbira. İşte o Allah'ı öyle bir tekbir ederek, öyle bir Allahu Ekber diyerek yüceltin ki o Allahu Ekberlerini sadece namaza başlangıç, iftitah tekbirleriniz olmasın. O Allahu Ekber sadece teşrik günlerindeki namaz sonrasında Allahu Ekber olmasın. En büyük Allah'tır. Bunu içinize sindire sindire bütün bir aleme Allah'tan büyük yok. Ey Amerika, Allah senden de büyük. Ey Batı, Allah senden de büyük. Ey Firavunlar, ey Ebu Cehiller, ey zalimler, Allah en büyüktür. Bu hakikati haykırın Allah diyor. Diyenlerden olmayı Allah nasip eylesin. El Fatiha.